Selamünaleyküm beyler, şimdi size hmm, şey öğreteceğim. Half-Life Model Viewer'dan model yapmayı öğreteceğim beyler. Half-Life Model Viewer'a giriyoruz beyler. File, Load Model. Benim yapmak istediğim model buydu beyler. Bilgisayar, yerel disk, Program Files, sonra Valve, C S Strike, Models. Aşağı iniyoruz beyler. Sonracığıma iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. İndik değil mi? Şimdi buradan hata giriyoruz beyler. Sizin C V'niz hangisiyse onu seçin. Benim C V'm yüz yirmi dört. Ben açıyorum beyler. Gördüğünüz gibi benim benim planım burada ama ben yap daha ben bunu yapacağım beyler. Texture, export, kafanıza göre bir şey atın beyler. Asla zaten kaydet. Beyler sonra masa üstüne geldiğinde aşağı indiriyoruz. C D C F C onu düzenle diyoruz beyler. İçine sonradan zaten giriyor ama durun beyler. Ee, ee, durun beyler. Beyler bekleyin, resim açılsın. Sonra da bekler, beklettiğimiz için özür dilerim beyler ama bekleyin yine de siz. Açıyor, açıyoruz beyler. Açılıyor zaten, bekleyin. Yoksa birkaç kere daha basarsam yanlışlıkla yüz yüz elli tane açılır. Yok, yok olmaz, düzel. Beyler bekleyin. Ha tamam beyler, şimdi durun. Ee, C D F C C düzenle diyoruz. Açılıyor beyler. Şimdi bunu düzenlemek istediğiniz şeyi ve yapabilirsiniz. Ben mesela bunu böyle buraya kadar karalayacağım. Yani bunlar olmayacak abi, oraya kadar olmayacak beyler. Ben öyle yapmak istiyorum modelimi. Modelim benim çok güzel olmalı çünkü beyler. O yüzden ben böyle yapmak üzereyim. Hmm. Sonradan ben panel atacağım bunları. Daha çok işimiz var yani. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben mesela attım böyle. Kafadan bir şey attım. Sonradan beyler kaydet diyorsunuz. Böyle buraya geliyor beyler. Bakın bekleyin isterseniz göstereyim. Beyler gördüğünüz gibi geldi. Ama ben kafadan yaptığım için siz başka yapabilirsiniz yani. Size takma, siz onu takmayın kafayı beyler. Half-Life Model Viewer'a gidiyoruz. Import diyoruz beyler. Durun şimdi görürsünüz. Bekleyin beyler. Ee, e, son kullanılan Kopyala, yapıştır. Beyler iki dakika bekleyin, bilgisayar dondu da. Tamam beyler, şimdi e, e, tamam donmaktan çıktı. Aç diyoruz beyler bunu. Nasıl bulunamıyor? Aç. Masa üstünde bulunamıyor diyor beyler. Eee bulunamıyor dedi. Ama siz de demez isterseniz bak böyle çabuk düzenle diyoruz beyler. Hmm. Ee, sildi, sil, tamam. Ya beyler yanlışlık oldu da şimdi siz onu böyle ekrana geldiğinde import diyorsunuz. Onu seçiyorsunuz. Sonradan kapat, e, kaydet diyoruz. Save model diyoruz sonradan. Kafadan Mustafa mesela, ben kafadan atıyorum. Attım. Kaydet. Sonradan bu da şey oluyor. E, panel atılıyor. Oradan da şey e, panelden de şey oluyor işte, panel attım mı da oluyor panelimiz. Bu kadar beyler. Ben benden bu kadar. Yani iyi akşamlar.